Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim çünkü biz yeni bir seneye başlıyoruz.
Evet, altıncı sınıflarımız için müfredatları yenilendi, güncellendi. O yüzden tüm videolarımız da güncellenmek durumundaydı. Biz de onlar için yeni konuları baştan sona örneklerle pekiştire pekiştire anlatacağız Muratçım sene boyunca.
O zaman başlayalım mı hocam?
Hadi başlayalım. Evet Muratçım, altıncı sınıflarımızda ilk konu bir doğal sayının çarpanları ve katları. Yine bu video içerisinde kalansız bölünebilme alt başlığını da anlatacağız. Bu iki başlığı beraber öğreneceğiz ve dediğim gibi üzerine de örnekler çöze çöze öğrencilerimizin pekiştirmesini sağlayacağız. Şimdi bir doğal sayının çarpanları ve katları nelerdir? Doğal sayıların çarpanları demiş. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Evet, her sayı. Çarpılan bu iki sayıya ise o doğal sayının çarpanı denir. Mesela on iki sayısı bir ve on ikinin çarpımıyla oluşabilir. iki ile altının çarpımıyla oluşabilir ya da üç ve dördün çarpımıyla oluşabilir. İki doğal sayının çarpımı biçiminde yazılabilir demişti. Bu her sayı için böyle. Ardından on iki doğal sayısının çarpanlarını böyle hepsini birden yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki bulabildiklerimiz bunlar. Bak biz dikkat et, doğal sayılar seçiyoruz. Öyle virgüllü, işte tam olmayan sayılar kullanmıyoruz ya da eksi sayılar kullanmıyoruz. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlar. bir, iki, üç, dört, beş diye artı sonsuza doğru devam eden sayılardır. Dolayısıyla bu sayılardan bulabildiklerimizin hepsi bunlar. Ardından bunu da sıralı bir şekilde yazdığımızda diyoruz ki on iki sayısının doğal sayı çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. Dikkat edelim, her zaman bir sayının doğal sayı çarpanlarının en küçüğü birdir, en büyüğü de sayının kendisidir. Bu da her zaman böyle olacak. Yani sayımız on iki değil otuz da olsaydı biz hepsini yazdığımızda birden başlayıp otuza kadar arada da başka çarpanlar olacaktı. Ama değişmeyen gerçek en küçüğü bir, en büyüğü de sayının ta kendisi olacak. Dikkat demiş, sıfır hariç tüm doğal sayıların en küçük çarpanı bir, en büyüğü ise o doğal sayının kendisidir. Bundan bahsetmiştik. Sıfır hariç bir doğal sayının çarpanları sınırlı sayıdadır. Evet, bitiyor. altı tane bulduk ve bitti. Dahası yok. Daha çok arasak da işte acaba beşe bölünür mü? beş ile bir sayının çarpımıyla yok. yedi ile bir sayının çarpımıyla hayır olmuyor. Bulabildiğimizin hepsi bu. O yüzden de belli bir sınırı var. Şimdi Muratçım, çarpan ile bölen diyor başlığımız. Çünkü mesela az evvel bulduk ki on ikinin tüm çarpanlarını. O bulduğumuz sayılar aslında on ikinin bölenleridir de. Mesela ne bulmuştuk orada? altı. on iki altıya tam bölünür. Ne bulmuştuk orada? üç. on iki üçe tam bölünür. Yani çarpanları dediğimiz şey aynı zamanda bölenleridir de. Bakalım burada ne söylemiş? Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o doğal sayıyı kalansız böler demiş. Bir doğal sayıyı kalansız bölen sayılara o doğal sayının bölenleri denir.
Dolayısıyla bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o doğal sayının bölenleridir. Örnek onun bak çarpanlarını yazmış. bir, iki, beş, on. Dikkat edelim, en küçüğü bir, en büyüğü de onun kendisi olan on. Ardından bu sayıların aynı zamanda onu kalansız böldüğünden bahsetmiş. Hatta bundan başka da onu kalansız bölen yoktur. Yani çarpanların hepsini bulduğumuzda aslında bölenlerinin de hepsini bulmuş oluyoruz. Bir başka örneğimiz var. on sekizin çarpanları küçükten büyüğe doğru bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekizdir. Yanda görüldüğü gibi baştan sondan aynı sıradaki sayıların çarpımı on sekizi vermektedir. Şimdi buna gökkuşağı ya da rainbow da deniyor. sekizinci sınıfta bile öğrencilerimiz bunu görecekler. Yani o dönemde onların sıralamasına göre müfredat değişecek ama şu anda güncel olarak sekizinci sınıfta konular çarpanlar katlarla başlıyor. Ve bu rainbow dediğimiz konu da daha ilk başlarda karşılarına geliyor. O yüzden önemli. Neymiş o bak, rainbow neden denmiş gökkuşağı? Çünkü böyle üstten de yaptığımızda şu şekilde baştakiyle sondaki, ikinci sıradakiyle sondan ikinci, üçüncü sıradakiyle sondan üçüncü birbiriyle çarpıldığında hep on sekiz ediyor. O yüzden bu sayı böyle altı çarpan değil yirmi çarpandan da oluşsa en başta en sonu çarpıyoruz. İkinci ile sondan ikinciyi çarpıyoruz. Hep aynı sayıyı, aynı sonucu veriyor. O yüzden de bunun soruları var hatta. Aradan bazı çarpanları silerler. Sen onları bulursun. Dersin ki bu böyle yirmi ediyor. Böyle de yirmi etmeli. Burada iki var. Bak buraya benim on yazmam lazım gibi çıkarımları kendin yapabilirsin. Burada bir not vardı. Bir doğal sayının çarpanları küçükten büyüğe sıralandığında baştan ve sondan aynı sıradaki sayıların çarpımı o doğal sayıya eşittir demiş. Notumuzda az önce anlattığımız şeyi bize yeniden ifade etmiş oldu. Devam ediyoruz. Muratçım madem öğrendik şimdi biz uygulamalarını yapalım. altı sayısı denmiş. Tüm çarpanlarını konuşalım. Her zaman en küçük çarpan bir oluyordu. En büyüğü de sayının kendisi oluyordu. Yazdık. ikiye de bölünür. iki ile üç olur. Bak zaten bize ayırdıkları bölümde bitmiş. Bizim de sayılarımız bitti. Çünkü şöyle üçe de bölünür aslında ama yine iki yazacağım. Hiçbir zaman tekrara girmiyorum. Bak önemli detaylardan biri geldi karşımıza. Ona bakarsan altıya bir de yeniden yazabilirim ve bunlar zaten benim yazdığım sayılar. O yüzden ben ne zaman ki buraya küçük tarafa buraya yazdığım sayıyı yazmayı düşünürsem o zaman bu bitti, ben tekrara gireceğim, burada keseyim demeli öğrencilerimiz. altının çarpanları yazıyoruz şimdi. bir, iki, üç ve altı. Bak Rainbow'un da çalıştığını gösterelim. bir ile altının çarpımı altı, iki ile üçün çarpımı altı gibi. sekize geldik. bir ile sekiz, ikiye de bölünüyor, iki ile dört.
Şöyle hepsini yazmak istersek bir, iki, dört, sekiz sıralı şekilde yine gökkuşağı yaptığımızda herkesin çarpımı sekiz ediyor. on beşe geldik. bir ile on beş. ikiye bölünmüyor. üçe geçiyorum. üç ile beş. dörde bölünmüyor. beşe geçtiğimde bu taraftaki sayıya geldiğimde ne yapıyordum? Bitti diyordum. O yüzden de şimdi yazabilirim. bir, üç, beş ve on beş çarptığımda da her ikisi de gördüğün gibi on beş sayısını veriyor. Muratçım demiştik ki bize aralardakileri vermezler, bazılarını vermezler, sayının da kendisini vermezler. Biz sayının ne olduğunu ve eksiklerin neler olduğunu bulabileceğiz. Şimdi bak başlıyorum. bir ile bir sayı çarpılacak ve bizim aradığımız aslında sonuç çıkacak ama A'yı bilmiyoruz. Ortaya geldim. iki ile beş çarpıldığında işte o sayının on olduğunu tespit ettim ve eksik olan A'nın yerine gelmesi gerekenin de on sayısı olduğunu buldum. Çünkü bir ile on çarpıldığında ancak on eder. Bu tarafa geldim. Buradan hemen baştan anlıyorum ben sayının ne olduğunu. bir ile elli sekizin çarpımı elli sekiz edecektir. O halde ikinci çarpanlar, bak şunu bilmiyorum kaç. Aslında sırada iki var ama iki olmayabilirdi bu. Yani üç beş de gelebilirdi ama yirmi dokuzda ne çarpılırsa yine elli sekiz eder diye düşündüğümde D'nin de iki olduğunu buluyorum. Bu tarafa geldim. bir ile yetmiş dört. Demek ki sayım yetmiş dört. Sayıma karar verdim. iki ile de kaçı çarparsam yine yetmiş dört yapar diye düşünüyorum. Aslında yetmiş dördü ikiye bölüyorum. otuz yedi C yerine gelmesi gereken değer de otuz yedi olmalı. İşte bahsettiğimiz buydu. Buna dair daha uzun örneği de verilebilir. Eksik olanları bulmak için önce sayıyı tespit ediyoruz. Ardından da illaki birileri eşleşiyordur. Oradan olması gereken değerleri tek tek buluyoruz. Muratçım diyor ki alanı elli altı birim kare olan ve kenar uzunlukları birim cinsinden birer doğal sayı olan tüm dikdörtgenleri çiziniz. Ardından bu dikdörtgenlerin kenar uzunlukları ile ilgili yorumları yapınız. Aslında bizim şu ana kadar yaptığımız şey bu. Yani bir ile elli altı yapacağım ben şimdi, değil mi? Sonra diyeceğim ki acaba ikiye bölünür mü? Evet ya bölünür. iki ile yirmi sekiz. Bu aslında alanı verilmiş bir şeyin kenarlarını bulma işlemiyle denk bir durum. O yüzden e, sorularda her zaman elli altı sayısının hadi bakalım tüm doğal sayı çarpanlarını bulun demeyebilir. İşte böyle hikayeli verebilir. E, burada da böyle bir durumla karşı karşıyayız. elli altının tüm çarpanları aslında bir ile elli altı. ikiye bölünüyor mu? Evet, iki ile yirmi sekiz. üçe bölünebiliyor mu? Bölünemiyor. Bu kurallardan bol bol bahsedeceğiz bu arada. dörde bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. Şöyle de bir kolaylık buradan yapabilir öğrencilerimiz. Bak bu bunun iki katı ya. Bunun da yarısını aldığımızda dengeyi sağlamış oluruz. Bu ikisinin çarpımı elli altı edecek ya. Buradan da böyle bir destek almış olduk. beşe bölünmüyor, altıya bölünmüyor ama yediye bölünüyor.
yedi ile sekiz, bir sonra deneyeceğim sayı zaten sekiz olacaktı. O sayı da tekrara girdiği için ben burada kesiyorum. Başka da hiç denemiyorum. İşte oluşturabileceğim dikdörtgenler şöyle ufak bir gösterelim. Mesela bir ile elli altı şöyle olurdu. İşte ikiye yirmi sekiz biraz daha tombik şöyle olurdu. İşte bir diğeri biraz daha, yediye sekiz zaten daha çok kare formuna yaklaşan bir durum. Bütün dikdörtgenleri bu şekilde öğrencilerimiz çizebilir. Ama sorunun bence ana önemli noktası şu. İşte bu çarpanlar nelerdir? Ve bunları yine sıralı yazdığımızda şöyle bir, iki, dört, yedi, sekiz, on dört, yirmi sekiz ve elli altı yazdığımızda şöyle çarptığımızda yine gökkuşağı metodunun çalıştığını göreceklerdir. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela on altı sayısının gel çarpanlarını yazalım. bir ile on altı, iki ile sekiz, dört ile dört ya. O dörtlerden birini saymam. Rainbow için de bak şöyle yazdığımda bir, iki, dört, sekiz, on altı diye bununla bu, bununla bu kalıp bir sayı tek başına kalıyorsa, eşi yoksa bil ki o sayı kendisiyle çarpılıyor. dört kere dört on altı. Ben böyle bir görüntü gördüğümde sayımın on altı olduğunu anlarım. Yani şurada bak burada herkes birbiriyle eşleşiyor diyelim ki ama eşleşmediği durumda o zaman ortada tek bir sayı kalıyorsa bil ki o sayının karesidir bizim başta aradığımız o büyük değer. Devam ediyoruz. Şimdi Muratçım, soru az öncekine çok benzer gözüküyor ama bambaşka bir şeyden bahsedecek. Dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetre olur diye. Şimdi yine seksenin tüm çarpanlarını yazalım beraber. bir ile seksen, iki ile kırk, biraz hızlandık artık. üçe bölünmüyor. dört ile yirmi, beşe bölünüyor. beş ile on altı, altıya bölünmüyor, yediye bölünmüyor, sekize bölünüyor, dokuza bölünmüyor. on yazdığımda tekrara gireceğim için yazmıyorum. Şimdi çevre en az dendiğinde bak iki en üsttekini ve en alttakini iki sınırı yazacağım sadece. Bu bire seksen. Şöyle bir arkadaşımız değil mi? Bu da sekize on, daha böyle kareye yakın bir görüntü. İkisi de alanı seksen olan dikdörtgenler. Hangisinde çevre daha fazla? seksen seksen yüz altmış yapar iki tane uzun kenar. Çevre dediğimiz şey nedir? Kısa uzun, kısa uzun hepsinin toplamı veya kısa ile uzunu toplar iki katını alırsın. yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki. Aşağıya geliyorum bak çevresi yüz altmış iki santim. Aşağıya geliyorum on, on, yirmi, sekiz, sekiz, on altı sadece otuz altı santimetre. O zaman biz çevre söz konusu olduğunda aslında alandan çevreye doğru gidiyorsak, alanı verilmiş bir şeyin çevresini buluyorsak sayıları birbirine ne kadar yakın seçersek çevre o kadar küçük oluyor. Sayıları birbirine ne kadar uzak seçersek de çevre o kadar büyük oluyor. Öğrencilerimiz ya bu bilgiyi akıllarında tutacaklar ya da tüm ihtimalleri yazıp hepsini denemelerine gerek yok. İkinciyi denesem bak çevre ne olurdu? Bir kısa bir uzun kırk iki, iki katını al seksen dört. Yani gene büyük, gene büyük, gitgide küçülüyor. O yüzden hatırlarında bu kalmasa dahi iki sınıra baksalar zaten aa tamam ya sayılar birbirine en yakın olduğunda çevre en az oluyordu deyip çıkarım yapabilirler.
Gördüğümüz gibi burada çevresi en az otuz altı santimetre olacaktır. Biz de devam ediyoruz. Şimdi Muratçığım çarpanlar kısmını tamamladık. Katlar kısmına geldik. Bir doğal sayının sayma sayıları bir, iki, üç ve devam ederek gidiyor. Sırasıyla çarpılması sonucu o sayının katları elde edilir. Yani mesela on dört sayısı bak. bir katı on dört, iki katı yirmi sekiz, üç katı kırk iki. on dört, yirmi sekiz ve kırk iki on dördün katlarıdır. Ve böyle devam eder ama dikkat et. Sayma sayılarıyla çarpıyorum. Sıfırla çarptığım zaman bir sayıyı sıfıra dönüşecektir. O yüzden de bir anlamı yoktur. Katları dendiğinde doğal sayının sayma sayılarıyla çarpımını dikkate alırız. En küçük kat. Bir doğal sayının çarpanlarının en büyüğü, hani böyle bir kendisi, iki bilmem kaç yazıyorduk ya. Orada çarpanlarının en büyüğü sayının kendisi. Katlarının ise en küçüğü, zaten en küçüğü bir ile çarpılması yine kendisine eşittir. Böyle bir çıkarım yapmış burada. Dikkat demiş, doğal sayıların sonu olmadığı için bir doğal sayının katlarının da sonu yoktur. Az önce mesela sınırlı bir şeyden bahsetmiştik. Bu sınırlı değil. Çünkü bir, iki, üç ile başladık ama tüm doğal sayılarla bunu çarparak katlar elde edebiliriz ve bunun bir sınırı yok. Hep devam edecektir. on katı, on bir katı, on iki katı, bin beş yüz katı, bin beş yüz bir katı devam edecektir. O yüzden e, diyoruz ki biz bir doğal sayının sıfır hariç çarpanları veya bölenleri ise sınırlı sayıdadır. Bak o sınırlı ama bunun bir sınırı yok. Şimdi Muratçım diyor ki aşağıda kutu içinde verilen üç sayıdan daire içindeki sayının bir doğal sayı katı olmayanına çarpı işareti koyunuz. Mesela beş. beşin altı katı otuzdur. Dolayısıyla otuz bunun katıdır. otuz beş, beşin yedi katı otuz beştir. Bu da katıdır. elli üç beşin katı değildir. on katı elli, on bir katı elli beş. O yüzden bu çarpıyı hak etti. Buna geldik yirmi. Gayet de katıdır. iki katıdır onun. iki yüz yirmi katıdır, yani katıdır. iki yüz bir ise katı değildir. yirmi katı, yirmi bir katı olsa iki yüz on diye devam edecektir. O yüzden ona da çarpı koyduk. on altı ikinin tam sekiz katıdır. O yüzden olur. altmış bir tek sayı zaten. ikinin katları hep çifttir. O yüzden bu olmayacaktır. otuz katı altmış, otuz bir katı altmış iki, altmış bire atlıyor yani. yüz altı tabii ki katıdır. Çift çift zaten. elli üç katıdır ama sonuçta katıdır. Bu tarafa geldik. on dört, dördün katı değildir. üç katı on iki, dört katı on altı diye gidiyor. O yüzden buna bir çarpı. kırk, on katı, buna tik atıyoruz. yüz dört, düşünelim. yüz, dördün yirmi beş katıdır. Bir dört daha yani yirmi altı katı, bu da oldu. Ancak içlerinde on dört olmadı. Çarpı koyunuz demişti. on dörde, altmış bire, iki yüz bire ve elli üçe birer çarpı koyduk. Sorumuzu geçiyoruz. Muratçım sıradaki etkinliğimiz şu. Bu sayıların diyor bir, iki, üç bak nokta nokta nokta. Yani kaçla çarparsan çarp yüze kadar olan katlarını bul. Hatta yüze kadar dememiş, yüzden küçük demiş. Yani yüz dahil değil. on beşin bir katı on beş, iki katı otuz, üç katı kırk beş, dört katı altmış, beş katı yetmiş beş, altı katı doksan. Ancak yedi katı yüz beş oluyor. Oysa ki yüzden küçük demişti. O yüzden bunları bulabildik. on sekize geldik. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki, doksan. Bir tane daha gidersem yüz sekiz oluyor. O yüzden olmaz. yirmiye geldim. yirmi, iki katı kırk, üç katı altmış, dört katı seksen. Ancak yüz, beş katı yüzden küçük demişti. yüzü almıyoruz. Dolayısıyla sayıların işte katları bunlardır. Çarpanlarını öğrenmiştik. Şimdi de katların ne anlama geldiğini öğrenmiş olduk. Muratçım diyor ki Eren'in yaşı dördün bir doğal sayı katına eşittir. Doğal sayı diyor ama sıfır almıyorduk biliyorsun. bir katı dört, iki katı sekiz, üç katı on iki, işte dört katı on altı, beş katı yirmi falan. Unutmayalım ki Eren'in ablası on sekiz yaşında. O zaman Eren on sekiz yaşından küçük olmak durumunda. Eren'in en fazla kaç yaşında olduğunu söyleyeceğiz. yirmi bizim katlarımız arasında asla olamaz. Bu katlar arasında da içlerinde en büyük olanı on altı. Dolayısıyla Eren'in yaşı dördün doğal sayı katıysa en fazla on altı olabilir. Devam ediyoruz. Başka bir örneğimiz şöyle. Aşağıda bir sayının özellikleri verilmiştir. on ikinin bölenidir. Hemen on ikinin tüm çarpanları ve bölenlerini bulalım. bir ile on iki, iki ile altı, üç ile dört, dört yazdığımda tekrara girerim, bitti. O zaman on ikinin böleni ise bu sayılardan biri olacak. Hemen yazalım. bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Ardından diyor ki üçün katıdır. üçün katlarını yazalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş nokta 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 diyelim. Çift rakamdır. Rakam. Rakam nedir? Telefon numaramızı düşünelim. sıfır, beş, üç, iki gibi gider. Dolayısıyla sıfır da rakamlara dahildir. üç de vardır, beş de vardır, dokuz da vardır. Yani iki basamaklılara geçmeyiz. Rakamlar on tanedir. sıfırdan başlar, dokuz da dahil olmak üzere dokuz da biter. Çift rakamdır diyor. Çift rakamları yazalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Çift rakamlar bunlar. Buna göre bu sayıyı bulunuz. Şimdi hepsine uyan bir örnek bulacağız. bir, bunlarda yok. iki, şunda yok. üç, burada da var, burada yok. dört, bunda var, bunda yok. altı, burada da görüyorum. Burada da görüyorum. Burada da görüyorum. on ikiye baksam bak bunda var, bunda var, bunda yok. Başka bir örnekte bulamıyorum. Bu kriterler ışığında üçüne de uyabilen tek rakam altı oldu. Dolayısıyla öyle bir kurgulamışlar ki zaten bizi tek bir ihtimale yönelttiler. O değerde, o rakamda altıymış. Muratçım, son bölümümüz bölünebilme kriterleri, kalansız bölünebilme.
Şimdi ne öğreniyoruz? ikiyi, beşi ve onu öğreniyoruz. ikinin kuralları neler bak. Bir sayının ikiye kalansız bölünebilmesi için son basamağının yani birler basamağının illaki çift rakam olması gerekiyor. sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz gibi rakamlar olursa bu sayı ikiye kalansız bölünür. Çok uzun bir sayı düşün. beş basamaklı. Hiç diğer rakamlarına bakmıyorsun. En baştaki ya da en sondaki de diye değerlendirilebilir. Yani birler basamağındaki rakamı çift mi değil mi ona bakıyorsun. Çiftse ikiye bölünür diyorsun. Tekse ikiye bölünemez diyorsun. Kuralı bu. beşe bölünebilme kuralına bakalım. Son basamağı sıfır ya da beş olmalı. Bak şimdi. on örneği, yirmi beş örneği, yüz yirmi, üç yüz altmış beş bu örneklerde yine sadece son basamağına bakıyorum. sıfır ya da beş ise beşe kalansız bölünür diyorum. Başka bir rakamsa üç ise dört ise yedi ise dokuz ise hayır beşe kalansız bölünmez, illaki bir kalan çıkar meydana diyoruz. Bunun haricinde ona bölünebilmeyi konuşalım. ona bölünebilmede ise son rakamı illaki sıfır olacak. Birler basamağında sıfır olduğu sürece ona tam bölünür. Onun dışındaki basamaklar hiç önemli değil. Her şey olabilir. Ama son basamağı sıfırsa ona tam bölünür, kalansız bölünür. Son basamağı sıfırdan farklı herhangi bir şeyse ona mutlaka kalanlı bölünecektir ya da tam olarak bölünmez ifadesini kullanabiliriz. Muratçım ikiye kalansız bölünebilenlerin yanına tik koyalım. Hemen e, kuralımızı hatırlayalım. Son basamağı illaki çift olacaktı. on ikiye bir tik, otuz beş sonu beş hayır, yetmiş üç sonu tek sayı olmaz, yüz kırk altıya bir tik ve iki yüz dörde sonu dört olduğu için bir tik. A, D ve E ikiye kalansız bölünebilir. Muratçım beşe kalansız bölünebilme var sırada. Son basamağı ya sıfır ya beş olacaktı. yirmi yedi olmaz, kırk beş olur, doksan iki olmaz, yüz altmış beş olur, iki yüz elli sekiz olmaz. Bu Bursa ve Denizli'nin son basamağı beş olduğu için kalansız bölünebilir. Unutmayalım ki son basamağı sıfır olduğunda da, yani birler basamağı sıfır olduğunda da beşe kalansız bölünüyordu. Muratçım şimdi de ona kalansız bölünebilme sadece son basamağı sıfırsa oluyordu. otuz beş olmaz, yüz on olur, yüz kırk bir olmaz, yüz elli olur ve yüz yetmiş dokuz olmaz. Bu örnekte de Bursa ve Denizli ona kalansız bölünebilmektedir. Diğer seçenekler ona illaki kalanlı şekilde bölüneceklerdir. Muratçım şimdi de üç ve dokuz ile kalansız bölünebilmeyi öğreniyoruz. Şöyle bir kuralımız var. Bize verilen örneğin rakamlarını topluyoruz. üçte bu rakamların toplamı üç ve üçün katı olmalı. dokuz kuralında da rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olmalı. Yani rakamlarını topladığımda mesela altı çıkıyorsa bu üçe bölünebilir ancak dokuza bölünemez. Rakamlarını topladığımda dokuz, on sekiz çıkıyorsa hem üçe hem de dokuza uyar. Ne yapıyormuşuz o zaman? Biz üçte de dokuzda da aynı işi yapıyormuşuz.
Rakamları topluyormuşuz ama üçte rakamlarının toplamı üç, altı, dokuz, on iki gibi seçeneklerde üçe bölünür diyoruz. dokuza bölünebilmede rakamların toplamı dokuz, on sekiz, yirmi yedi gibi sayılar çıktığında ancak dokuza bölünür diyoruz. Yani çok benziyorlar ama aynı değiller. Onu unutmayalım. Şimdi mesela yüz yirmi üç rakamlarını topladım altı çıktı. üçe kalansız bölünür. dokuza bölünmez. üç yüz elli yedi rakamlarını topladım on beş. Dolayısıyla üçe kalansız bölünür. Geldim bu tarafa yüz elli üç rakamlarını topladığımda dokuz çıkıyor. dokuza kalansız bölünür. Aynı zamanda üçe de kalansız bölünür. dokuz çünkü üçe de bölünecektir. yedi yüz elli altıyı topluyorum. yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz. on sekiz dokuza kalansız bölünür. Aynı zamanda üçe de kalansız bölünür. Ama unutmayalım mesela üç yüz elli yedi rakamların toplamı on beş üçe kalansız bölünür. on beş dokuza kalansız bölünemediği için üç yüz elli yedi sayısı da dokuza kalansız bölünemez. Değil mi? Muratçım diğer bir kuralımız hem ikiye hem üçe kalansız bölünebilme. Bu ne anlama geliyor? altıya kalansız bölünür. Yani ikinin ve üçün öğrenmiş olduğumuz kuralları bir arada sağlanıyorsa bu sayı altıya bölünür diyoruz. Biri sağlanıp biri sağlanamazsa olmaz. İkisi de sağlanacak. Mesela bak yüz elli sayısı hem ikiye tam bölünebilir. Son basamağı sıfır, çift sayı ikiye tam bölünür. Rakamlarını topladığımda altı, altı üçe bölüneceği için yüz elli sayısı da üçe bölünebilir. O zaman bu yüz elli altıya da bölünür diyoruz. üç yüz elli dört sayısı son basamağı çift. Dolayısıyla ikiye tam bölünür. Rakamlarını topladığımda ne yapıyor? sekiz, on iki, on iki de üçe bölünebileceği için hem ikiye hem de üçe bölünür oldu. altıya kalansız bölünebilir diyoruz. Geldik dörde kalansız bölünebilmeye. Son iki basamağına bakıyoruz. Rakamlarını bu kez toplamıyoruz. dördün kuralında son iki basamağına bakarız. Bu iki basamak dörde bölünebiliyorsa sayı da bölünebilir deriz. Yani şöyle, örneğe bak şimdi üç yüz altmış sekiz. Beni sadece altmış sekiz ilgilendiriyor. Bu on basamaklı da olabilirdi. Ben son iki basamağına bakacaktım. altmış sekiz dörde kalansız bölünebiliyor mu? Kenarda da bölebilir öğrencilerimiz. Bölünüyor. O halde üç yüz altmış sekiz de bölünür diyoruz. Unutmayalım son iki basamağı sıfır sıfır da olabilir. sıfır sıfır, sıfır dört, sıfır sekiz, on iki gibi dördün katları olduğunda son iki basamağı tüm sayıda dörde kalansız bölünebilir diyoruz.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım. Bu dersimizde hem çarpanları öğrendik, hem katları öğrendik ve bölünebilme kurallarından bahsetmiş olduk.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Çünkü hocam sene boyunca onlarla beraber olacağız. Bildirimleri de şimdiden açsınlar. Ve hocam sadece biz ders içerikleri yapmıyoruz. Başka neler yapıyoruz? Onlardan da kısa bir söz edebilir miyiz?
Tabii ki soru çözümleri yapıyoruz. Onlara bazen kritik bilgiler verdiğimiz kısa shorts videolar yapıyoruz. Ayrıca en önemlisi yazılı hazırlık videoları çekiyoruz. Yani yazılılarından hemen önce yayına girmiş olan, Onları M E B'in de verdiği senaryolarla tam doğru olarak yönlendiren çok önemli videolar çekiyoruz. O yüzden sene boyunca her alanda destek veriyoruz. Daha fazla destek istedikleri noktalar varsa zaten lütfen yorumlarda belirtsinler.
Çok güzel hocam. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.